GalaTalks'tan herkese merhaba. 5. bölümle karşınızdayız. Yanımda yine sevgili İlhan Tüysüz. Gündemi değerlendireceğiz. Yoğun olan gündem bu hafta da bizi...
Yoğun ve kaoslu. Bitmiyor kaos.
Evet, bu hafta da maçı konuşuruz diye düşünüyorduk. Ama derbi, Galatasaray-Fenerbahçe derbi sonrasında yaşananlar, konuşulanlar, gündemden bir türlü düşmeyenler, istiyorsan direkt Mourinho'nun açıklamasıyla girebiliriz.
Ya şey aslında daha çok programda böyle yanlışları düzeltme üzerine gideceğiz yani.
Evet.
Çünkü herkes kendi kitlesini konsolide etmek için bir şey söylüyor ve hani insanlar arkasından gelsin, karşı tarafa da düşmanca tavır sergilesin diye yalan yanlış bilgiler veriliyor. Aslında onu düzelteceğiz bu programda. İşte Mourinho dedin, istersen Mourinho'nun onunla ilgili birkaç söyleyeceğim var ama sen o ifadeyi söylersen.
Direkt basın toplantısındaki ifadesi, yedek kulübesindekiler maymun gibi zıplıyorlardı. Okan Buruk'a yönelik söylediği iddia ediliyor. Bu konu hakkında PFDK'ya sevk edildi ama 41. madde ve 42. madde arasındaki ayrımdan, yani hakaretten sevk edildi. Irkçılığa dayalı bir sevk olmadı. Bu konu hakkında neler söylemek istiyorsun? Görüşlerini alalım.
Ya birincisi orada hiç kıvırmaya gerek yok. Bence hani Fenerbahçe camiası orada bir geri dönüş sergiliyor. Mourinho bu ifadeyi kullandı. Maymunlar gibi zıplıyor dedi. Jungle dedi. Sonra çat çat bir el hareketi yaptı.
Eliyle bir hareketi vardı.
Save my ass dedi Yusuf Akçiçek için. Hani federasyon bunları 41. maddeye almış ama iki maddeden sevk var. Diğeri yanılmıyorsam 36 idi.
36.
Ben şuna eminim. O bir madde elenecek. Mourinho sadece sevk edildiği bir tane maddeden ceza alacak. Ben öyle düşünüyorum. Böyle olacak. Bunu göreceksiniz. Bunun dışında yani mesela ben şeye çok takıldım. Maç sonunda Acun Ilıcalı çıktı. Bazı kanallara bağlandı. Hani bu dedi ırkçılık değildir dedi. Yani ben şeyi düşünüyorum. Hani ülkemizde ben şunu gördüm Mourinho'nun lafından sonra. Yani ne kadar insanlar meraklıymış ırkçı söylemi savunmaya. Ne kadar teşneymiş buna ya. Hani insan gerçekten ırkçı söylemi savunacak hale getirmesin Allah yani. Gerçekten ben inanamadım o gördüklerimi, yazdıkları, insanların yazdıklarını okuyunca. Acun Ilıcalı TV100'e bağlandı. Orada aslında Ersin Düzen'e de ayar vermeye kalktı.
Evet, biraz öyle.
Ama Ersin Düzen ayarı verdi kendisine. Hani bunu net bir şekilde gördük. İş ırkçılık mı değil mi? Tümer Metin de öyle söylüyor mesela. Irkçılık mı değil mi diyordu. Irkçılık mı değil mi beni ilgilendirmez diyordu ya. Nasıl ilgilendirmez ya? Bu ülkede futbol sahasında veya maç sonrasında bir ırkçı söylemde bulunuluyorsa bununla ilgili konuşman gerekiyor.
Doğru.
Yani Mourinho işte daha önce Essien'le böyleymiş, Drogba ile şöyleymiş. Ya kardeşim olabilir ama söylediği laf ortada. Nereye gittiği de ortada. Neymiş? Beyaza söyleyince olmuyormuş. İşte diğerine söyleyince oluyormuş. Ya bu da aslında bir ırkçılık yani.
Bu
Hani ya bunu bile bu kadar fütursuzca, bu kadar hani umursamazca argümanları geliştirmeye çalışıyorlar. Nitekim zaten Acun Ilıcalı çıktığı yayında da argüman geliştiremedi, saçmaladı, döndü dolaştı. Kendini rezil etti orada. Bu söylem bence bir ırkçı söylemdir. Hani Fenerbahçe bunun böyle olmadığını söylemeye çalışıyor. Fakat ben birkaç şey göstermek istiyorum. Bak mesela şu muz kime gösterildi?
Eboué.
Ebu'ya.
Eboué.
Bakın bu Ebu'ya gösterildi.
Şuna geliyorum. Başka bir taraftar. Bak.
Bu aynı maç.
Yine aynı maç. Ebu Drogba Galatasaray'da o zaman.
Bu 2013 olması lazım değil mi?
Evet.
13.
Bak burada çok net gözüküyor. Ebu'ya arkadan muz sallıyorlar. Bak.
Bunun sonrası
Sonra bir de şuna şöyle bir ek yapayım. Emre Belözoğlu'yla Zokora olayı var. Hani biliyorsun.
herkes biliyor zaten malum.
Hani o kelimeyi söylemek istemiyorum burada. İğrenç, rezil bir kelime. Şimdi hani bunlar yaşanmış. Sanki hani geçmişte böyle bir geçmiş yokmuş gibi Fenerbahçe. Çıkıyor hani pürüpak konuşmalar yapıyor. Bak belgesi ortada. Bak, Ebu'ya muzu ben göstermiyorum bak. Taraftar gösteriyor. Sonra bu rezil taraftarları çıkarttılar. Basın toplantısı yaptılar.
Midesinde problem
Neymiş işte karnında problem varmış. Midesi kötüymüş, meyve yemesi gerekiyor. Yeme kardeşim, gelme o zaman maça. Şaka gibi ya. Neyse.
Mourinho ile ilgili eklemek istediği başka bir şey var mı? Ben de birkaç şey söyleyeyim Mourinho ile alakalı olarak.
Yani Mourinho'nun söyleminden yola çıkıp hani işi genelleştirdim. Hani daha gördüğüm problemleri ben de aktarmak istedim ama
Ya şimdi şu da var. Irkçı bir ifadede bulunmak için ırkçı olmak gerekmiyor. Bunu söylemiş olabilirsin basın toplantısından sonra. Yani bu ifadeyi ırkçılığa çekeceklerini Mourinho bilmiyor mu? Irkçılık olduğunu Mourinho bilmiyor mu? Maymun ve yaptığı el hareketinin. Yani, evet biliyordur, bunu söylemesi doğru değil.
5-6 dil bilen adam.
Buna kimse destek vermeseler daha iyi olurdu. Yayına bağlanıp TV100'e ve daha sonra Sky Sports'a da bağlandı. Yine Acun Ilıcalı dış basındaki haberler üzerine, Mourinho'nun ırkçılıkla yan yana getirilmesi üzerine dış basına da bağlandı ve Sky Sports'a şey demişti yanlış hatırlamıyorsam. İşte bu benzetme tavşan gibi zıplıyorlar bir benzetme, maymun gibi zıplıyorlar da benzetme ama maymunun dünyadaki anlamı belli. Bu ırkçılık olarak değerlendiren olabilir, değerlendirme olmayabilir. Ama bu hakaret olduğu bariz ortada. Bunu kullanmanın doğru olmadığı bariz ortada. Savunmanın da çok bir gerekli durum teşkil ettiğini düşünmüyorum. Savunma çok yanlıştı bence.
Ya empati yapmak lazım. Hani burada ben şunu tavsiye ediyorum Fenerbahçeli taraftarlara, işte onlarda da siyahi oyuncular var. Okan Buruk çıkıp şöyle dese, işte Osayi Samuel de kulübede olduğunu varsayalım. Yedek Galatasaray işte Fenerbahçe bench'i maymun gibi zıplıyordu dese ne tepki verirlerdi? Bunu çok merak ediyorum.
Muhtemelen Galatasaray şu an kapatmaya kadar <laughs> yolu vardı Fenerbahçe.
Tabii hani sosyal medyadaki trolleri, medyadaki paralı kalemleri bak nasıl başlamışlardı. Hatta şey bile geçtim, hani ana akımda bile işte bazı gazeteciler var. Hani sözde muhalif gazeteciler bunlar. Sürekli Galatasaray'la ilgili bir şey söylemeye çıkartıyorlar. Galatasaray'ı oradan kirletmeye çalışıyorlar. Çok alakasız şeyler söylüyorlar. Şimdi ismini vermeyeceğim.
Yakın zamanda şey oldu ya, işte Muslera ile alakalı bir sen pandemi döneminde Cumhurbaşkanımıza bunları demedin mi diye ortak ağızdan tweet attılar.
Oraya girersek Ali Koç devletse devlet, hükümetse hükümet deyip suçlamadı mı yani?
Hatırlıyorsundur onu.
Bak oralara girerim, zararlı çıkarsınız.
Evet. Yine Acun Ilıcalı ve Mourinho'da eklemek istediğim bir şey yok herhalde. Zaten bu
Yok hani Mourinho böyle zaten buraya rezil bir top oynattı. Bu unutulsun diye olayı başka yere çekmek için böyle bir söylemde bulundu yani. Ne oldu? Ben şunu da anlamıyorum mesela. Şey deniyor işte maçtan sonra yabancı hakem geldi gördünüz mü?
Neyi gördük?
Ben bu arada hakemi beğenmedim.
Ne oldu yani? Tam hakemi beğenmeyebilirsin ama şunu ben de beğenmedim de.
Linç.
Hani ne oldu yani? Sanki Fenerbahçe 3-0 kazanmış. Hani daha önceden Galatasaray ilk yarıdaki maçı 3-1 kazanmamış gibi. Yani ne oldu diyorlar. Kazanması gereken sendin. Ben değildim ki yani. Kazanman gerekiyordu, kazanamadın.
Ki oyuncu değişiklikleri de eleştirildi. Djiku ve Amrabat'ı aldı bir yerden sonra dakika 70 gibiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Bu Okan Buruk'a maç sonunda soruldu. Siz bu riski alır mıydınız? Şimdi Fenerbahçe geride ya 6 puan kazanması gerekiyor. Siz olsanız Kadıköy'de bu riski alır mıyız dedi.
Risk alırdım dediler.
Ben hücum oyuncusu alırdım ve risk de alırdım dedi. Yani kazanmayı oynardım dedi.
Kesinlikle.
İki teknik adam arasında biraz mantalite farkı buradan kaynaklanıyor.
Mentalite farkı var. Var var.
Var. Acun Ilıcalı'nın açıklamalarına girebiliriz istiyorsan. Maç sonu yapmış olduğu, yine senin demiş olduğun gibi ne oldu? Yabancı hakem geldi, gördünüz mü tarzı açıklamalara bir ek olarak Galatasaray daha önce 5 sarı kart gördü mü? Gördünüz, yabancı hakem kartları nasıl gösterdi? Daha önce böyle bir şey karşılaştınız mı demişti.
Her gün yeni bir Acun Ilıcalı yalanı diye başlayalım.
Yani sezon başından beri ben araştırmaktan yoruldum.
Sen o kart işine gir istersen.
Futbola odaklanmıyoruz. Saha dışında yok kim kaç sarı kart gördü, Avrupa'da kim kaç sarı kart gördü, kim kaç korner kullandı. Bunlardan ben <laughs> yoruldum ama Acun Ilıcalı'nın açıklama.
Girmeden önce bunların araştırmalarını yapıyorsun ya.
Evet.
Hiç dedikleri gibi çıktı mı?
Şu ana kadar hayır. Zaten paylaşıyorum bunları. Hiç.
Çok çok basit yani. Türkiye'de futbol yöneticisi olmak çok kolay. Yalan söyle. Önemi yok ki doğru veya değil. Zaten senin kitlen onu satın almaya teşne yani. Söylüyorsun. Aa işte bak Galatasaray şunu yapmamış diyor. Ama halbuki baktığında ortada öyle bir veri yok, bilgi yok.
Evet.
Salla dur.
Şimdi sarı kart açıklamasını tam olarak şöyle. Ona da değinelim hemen. Direkt olarak ifadesini ben söyleyeyim. Diyor ki Acun Ilıcalı, bugün 5 sarı kart gördüler. Daha önce böyle bir şey oldu mu? Herkes memnun. Anadolu takımları da bu maçı izliyor ve tek takım var Galatasaray diyor bu sarı kartlar konusunda. Daha önce böyle bir şey oldu mu diyor. Olmuş. Daha önce tam 4 kez, hemen maçları da söyleyelim. Direkt olarak verilerle yine ilerleyelim istiyorsan. Galatasaray bu sezon tam 5 kez, 4 kez 5 ve daha fazla sarı kart görmüş. Bu maçlar Fenerbahçe yine ilk yarıdaki Fenerbahçe maçı. İkinci yarıdaki son oynanan Fenerbahçe maçı. 15. hafta Sivasspor ve Gaziantep maçları.
Bir ek yapayım. Bir de Başakşehir maçı var. Okan Hoca'yı dahil edince 5 oluyor.
Onunla ekleyince 5 oluyor o zaman. Tamam. Ve şu da var. Fenerbahçe kaç kez görmüştür sence? Acun Ilıcalı bunu diyor. Fenerbahçe kaç kez? Galatasaray 4 kez görmüş. Fenerbahçe kaç görmüş?
Ya bir ya hiç.
2.
2.
2. Söyleyeyim onu da hemen. Samsunspor ve Çaykur Rizespor maçlarında Fenerbahçe 5 ve daha fazla sarı kart görmüş. İşin tuhaf olan kısmı tam rakiplerin gördüğü sarı kart. Diyor ya Acun Ilıcalı, diyor ya Galatasaray'ın rakipleri şey yapmıyor, şunu yapmıyor, bunu yapmıyor.
En büyük skandal o.
Galatasaray'ın rakipleri sadece bir kez 5 artı sarı kart görmüş. O da Sivasspor 15. hafta. Fenerbahçe'nin rakipleri sence kaç kez görmüştür?
Yani tahmin edemiyorum şu an.
Yani söyleyeyim hemen. Tam 7 kez görmüşler.
Yuh!
7 kez Fenerbahçe'nin rakipleri 5 artı sarı kart görmüş.
7. Şöyle söyleyeyim sana, muhtemelen mesela geçen sezona baksak, ondan önceki sezona baksak bu 7 sayısı rakamı çıkmaz. Ve şöyle söyleyeyim sana, sezon daha bitmedi. Onu bulur o. Bunun üzerinden de hani ben buradan çağrıda bulunuyorum Galatasaraylı iletişimcilere, yöneticilere. Bakın burada inanılmaz bir maden var. Acun Ilıcalı çıkıyor, rastgele konuşuyor ama kendi yaptıklarını unutuyor. Fenerbahçe'nin rakipleri 7 kez 5 ve üzerinde sarı kart görmüş.
Buraya maçları da ekleyeceğiz zaten. Maçları da hemen söyleyeyim. Yine Galatasaray maçında Galatasaray ilk yarıdaki Galatasaray karşılaşması derbide 6 sarı kart olması lazım Galatasaray'ın gördüğü Fenerbahçe'nin rakibi olarak. Samsunspor, Trabzonspor, Sivasspor, Başakşehir, Eyüpspor ve son derbi yine Galatasaray 5 ve daha fazla sarı kart gördü. Yani 7'ye 1 bu sarı kart durumunu da çok gerçeği yansıtmadığı yine ortaya çıkıyor notlar arasında baktığımızda.
Her gün yeni bir Acun Ilıcalı yalanı diyoruz. Köşe açalım bir tane. Her gün yayınlayalım bak. Bulurum sana. 10 tane getirir bulurum.
Sarı kart açıklaması böyleydi. Yine maç sonu ve Mourinho'nun açıklamaları da böyleydi.
Şeyle devam edelim oradan. Dün bunu paylaşmıştım ama şöyle bir haber var. Galatasaray Hukuk Departmanı İrfan Can Eğribayat'ın maç sonunda küfrü ve Mert Hakan Yandaş'ın el hareketi sebebiyle edepsiz bir hareket yapıyor Mert Hakan Yandaş.
Osimhen'e galiba değil mi?
Osimhen'e. Bununla alakalı bir şikayet dilekçesi oluşturdu. Bunu Federasyon Hukuk Departmanı'na iletti. Burada Icardi'nin Ankaragücü maçındaki olayı da emsal gösterildi aldığı ceza.
Evet.
Bu şekilde bir başvuruda bulunuldu. Hani bugün akşam bu konuyla ilgili ben bir federasyonun bir açıklama sevk bekliyorum. Hani sevk edecek mi etmeyecek bilmiyorum ama bir başvuru yapıldı veya işte reddedilir. Bunu bir görmüş oluruz en azından. Galatasaray'ın böyle bir girişimi oldu. Bu konuyla ilgili yani geçelim buraya.
Federasyon Galatasaray'ın başvurularını çok bu ara ve geçen sezonda daha doğrusu dikkate almıyor aslında. 46 pozisyonla ile hala bir geri dönüş yok biliyorsun ki.
Ya 46 pozisyonla ilgili şöyle bir şey olmuş. Daha önce konuşuldu ama daha biraz daha detaya gireyim. Demiş ki Eray Yazgan'la Metin Öztürk gitti oraya.
Evet.
Demişler biz çağıralım buraya teknik elemanları. Size buraya bir setup kursunlar. Buradan izletelim pozisyonları.
Tamamını mı?
O 46 pozisyonda. Demiş ki Galatasaraylı yöneticiler de, kardeşim bize göstermeyin. Bunu kamuoyuna açıklayın. Siz Galatasaray Adana Demirspor maçında VAR konuşmalarını açıkladınız. Bak VAR kayıtları da değil. VAR konuşmasını açıkladınız. Niye? Fenerbahçe istedi diye. Galatasaray'da o sana 46 pozisyonu soruyor. Sen oraya çağırıyorsun, izletelim. Ne güzel kapalı kapılar ardında. Bak bunu yapan başka kulüplere neler yapmıştır neler.
Yapmıştır.
Hatta setup da kurmamıştır onlara. Evine gitmişlerdir. Tamam mı? Deniz kenarında evine gitmişlerdir. Bilgisayarları kurup projeyi o böyle beyaz perdeyi çekmişlerdir, izletmişlerdir.
Bu senin bahsetmiş olduğun haber şu şekilde çıkmıştı. Dedin ya Galatasaray yönetimi bize değil kamuoyuna izletsin. Yani kamuoyu duysun. Bizim görmemize gerek yok bu verileri, bilgileri dedi ve görüntüleri. Fenerbahçe tarafından bu haber şöyle çıktı. Galatasaray yönetiminden iki kişi gidiyor. Demiş olduğun gibi Metin Öztürk ve Eray Yazgan. Daha sonra bizim işimiz var diyerek çıkıyorlar. Pozisyonları da izlemek istemiyorlar gibi çıktı. Yani iki pozisyonu izleyince vazgeçtiler gibi.
Haber yine uçmuş. Ama gizli değil zaten bu arada.
Haber hatalı uçmuş şey olarak.
Evet. Ama ne önemi var ki?
Ne doğruymuş, yanlışmış. Maksat yalan olsun.
Bununla ilgili eklemek istediğim bir şey yok herhalde. Bakıyorum notlar arasında nereye girebiliriz? Yine derbi oyuncu, iki oyuncu şikayet. Mourinho'nun soyunma odasına girmesi.
Ha bak, Mourinho'nun soyunma odası girmesi de ben şeyde gördüm. Galiba Haluk abi paylaştı videoyu. Orada gördüm. Ne güzel değil mi? Hani Mourinho maç sonunda soluğu böyle bir nefes al, bir su iç. Hiç onları yapmadan koştur koştur Slavko Vincic'in odasına gidiyor. Niye? Niye gidiyor yani mesela? Bunun normalde Okan Buruk yapsa ne olur? Okan Buruk Fenerbahçe stadında hakemin odasına gidecek. Bak Türkiye'de yer yerinden oynardı.
Evet.
Yine hep aynı konuya geliyorum işte. Sosyal medyadaki trolleri, medyadaki adamları, ya her yerden Galatasaray'a baskı kurmaya çalışırlardı. İşte yapı, yapı gördünüz mü yapı? Hep böyle bak bir şey oluyor, yapı gördünüz mü? Yapı gördünüz mü? Ne yapıymış arkadaş ya?
Yapı bir süredir herhalde ifade olarak kullanılmıyor Fenerbahçe tarafından. Dile getirilmiyor son dönemlerde.
Merak etme.
Yakında <laughs> yine mi?
Tabii tabii.
Soyunma odasında bu arada girdi, Vinç'i tebrik etti. Ama orada daha fazla can sıkan bir durum. Kadir Sağlam biliyorsun 4. hakemdi. Kadir Sağlam'a kullanmış olduğu bir ifade var Mourinho'nun. Bunu kendi de söyledi. Kadir Sağlam'a diyor ki siz olsaydınız, yani Türk hakemleri kastediyor, bu maçı böyle yönetemezdiniz. Bu aşağılamaya girmiyor mu? Okan Buruk Türk futbolunun itibarını zedelemeden maç sonu yaptığı açıklamalardan kaynaklı olarak bu sebeple sevk edildi biliyorsun ki. Mourinho'nun sezon başından beri yapmış olduğu açıklamalar ve bu Kadir Sağlam kullanmış olduğu ifade Türk futbolunun itibarını zedelemeye girmiyor mu? Ben buradan soruyorum federasyona.
İlk değil ama bu.
İlk değil çünkü şöyle var, şunu da ekleyeyim.
Bu ilk değil.
Toksik lig demişti biliyorsun.
Hı hı.
Daha önce bu Jorge Jesus'un yapmış olduğu bir şey açıklaması vardı. Bu ligin sportif gerçekliği yok demişti Jesus. O Jesus'tan yine Portekizli bir başka teknik adam toksiklik dedi. Toksiklik ifadesi Türk futbolunun itibarını zedelemiyor mu? Yani Okan Buruk'un demiş olduğu Türk hakemler yönetsin ifadesi mi şey yapıyor? Bu hakem beğenmemesi, Vinç için gelmesini eleştirmesi. Bu mu şey yapıyor, itibarı zedeliyor?
Ya bu ilk değil dediğim şuradan da ben bahsetmek istiyorum. Erkan Özdemar'a böyle yapmadı. Islık çaldı. Erkan Özdemir gel Erkan dedi. Bir şeyler dedi. Şimdi git Erkan dedi. Bak <laughs> Erkan Özdemir zumbacı hakem. Zumbacı hocamız da artık hakemliği bitiriliyor neredeyse.
Yok, evet.
Alttan alta attılar hocayı. Ama hak etti. Sen Mourinho'ya öyle ezdirirsen kendini bak. Mourinho Türk hakemlerine açıkçası buradan bu kelime tabiri kullanmak istemez ama bir paçavra gibi davranıyor. Bu sezon başından beri yapıyor bunu. Ama bu da niye? Kibirinden dolayı yapıyor. Hep sürekli üstten bakış açısı, işte siz Türkler diyor, işte hakem sen yönetsen aman diyor. Öbürüne işte sen gel bakayım diyor, git bakayım diyor. Mourinho'nun tavrı bu. Bu da sindiriyorlarsa diyecek bir şeyim yok.
Sindiriyorlar ki hiçbir hakemlerden de bir açıklama yok.
Ya ne oldu mesela İbrahim Hacı Osmanoğlu hakemlere sahip çıkacaktı.
Ve
Yani böyle İbrahim Hacı Osmanoğlu hakemlere böyle sahip çıkacaksa çıkmasın abi. Hiç çıkmasın yani.
ya bu arada hakemlerin memnun olmadığı konuşuluyor.
Duyuyorsundur, kulağına geliyordur. Yabancı hakemin gelmesinden
Ya gitmez olur mu o hakemlerde ne klan yani? Acayipler. Rahatsız olmaz olurlar mı?
bu rahatsızlığı yakında belki bir tepkiyle dile getirebilirler. Ama tabii bu cesareti toplayabilecekler mi onu bilmiyorum.
Yarın öbür gün işte Beşiktaş başladı, Samsun başladı. Herkes yabancı hakem istiyor.
Evet bu arada.
Hadi önüne al bakayım. İbrahim Hacı Osmanoğlu başına bela aldı. Bence bu yaptığı hamle de sonunu hızlandırdı.
Ya bu arada yabancı hakem istiyor herkes, bir de şey de istiyor. Kaliteli yabancı gelsin olayı var ya.
Niye versin ki adam sana kaliteli hakemini?
Şimdi hem niye versin hem Türk futbolunun neresi kaliteli ki? Yani yorumcusu kaliteli mi? Yabancı yorumcu da gelse o zaman.
Önce yabancı federasyon başkanından başlasınlar.
Ha işte yani yabancı, bu yabancının ipin ucu kaçtığında yabancı federasyon başkanı da isteyecek bir yerde.
Tabii canım, her şeyin yabancısı istenir çok doğal olarak. Orada şey kaçtı. Ama son ez cümle şu şeyde Acun Ilıcalı'nın o işte açıklamalarına istinaden. Yani şunu görüyorum ben komple camiada. Hani Galatasaray Acun Ilıcalı ve Mourinho'nun kimyasını bozmuş. Çok net şekilde gözüküyor. Söylemlerden, hareketlerinden. Ben ilk puan kaybında Fenerbahçe camiasının acayip şekilde karışacağını düşünüyorum. Şu an hep böyle o olumsuzluk perdeleniyor, halının altına süpürülüyor. Bir yerde patlayacak yani.
Ya buradan şeye de biraz değinebilirim aslında. Bu Fenerbahçe'nin yapmış olduğu hareketlerin niye basketbolda da bir benzeri var. Biliyorsun geçtiğimiz günlerde Hidayet Türkoğlu, Federasyon Başkanı, Basketbol Federasyonu Başkanı bir açıklama yapmıştı. Fenerbahçeli oyuncular Ergin Ataman'ın tepkilerinden dolayı, daha doğrusu kulüp, Fenerbahçe kulübü Ergin Ataman'ın tepkisinden dolayı milli takıma oyuncu göndermiyor. Bunun biliyorsun ki bir cezası var. Ama Fenerbahçe şu ana kadar herhangi bir ceza almadı. Bunu ceza almadığı gibi Hidayet Türkoğlu yapmış olduğu açıklamada milli takıma çağırırsak ceza vermek zorunda kalırdık dedi. Bu durum Galatasaray'a yaşansa ne olurdu? Fenerbahçe basketbola oyuncu göndermiyor. Galatasaray bunu benzerini yapsa şu an herhalde ya kapatılması konuşuluyordu ya
Yine yapı basketbolda da var derlerdi.
muhtemelen bir de şeydi ya, Galatasaray'ın komple amatör branşlarını kapatmasına kadar giderdi herhalde. Voleybolu, basketbolu, tenisi, hepsini.
Basketbolda inanılmaz lobileri var. Bu şey daha önceki federasyon başkanlarında da öyleydi işte. Turgay Demirel vardı. Bir dönem Harun Erdenay vardı. Yani orada inanılmaz şekilde güçlüler yani basketbolda. Şimdi Hidayet Türkoğlu da keza öyle. Bakma, Hidayet Türkoğlu Ergin Ataman'la kötüydü arası ama mecbur kaldın. Milli takıma getirmek zorunda kaldılar.
Evet bu arada Ergin Hoca güçlü bir karakter.
Bak öyle oldu. Ya kötülüğünü isteyen kaç tane basketbolun içinde insan var ya, Ergin Ataman işte yenilsin, kaybetsin, düşsün, vuralım diye. Ama hoca da dimdik ayakta duruyor. Gerek Panathinaikos Fenerbahçe maçları olsun, gerek işte Final Four'da sergilediği performanslar olsun. Çıkıyor, gereken cevabı kendisinin kötülüğünü isteyenlere veriyor Ergin hocam. Saygılar.
Fenerbahçe derbisiyle ilgili son olarak bir stat'taki yoğun güvenlik önlemleri vardı. Fakat maçın 60. dakikası gibi civarı olması lazım.
Meşale.
Sahaya meşale atıldı ve sahaya değil pardon tribünlerin üzerine meşale atıldı.
Benim arkadaşım oradaymış. Yanılmıyorsam böyle 3-4 metre yanında olmuş o. Ya böyle yukarıdan şeyine, kapşonuna gelmiş.
Yanmaya başlamış. O kişi de hani can havliyle koşturmaya başlamış. Hani öyle bir şey, dramatik bir durum yaşanmış orada. Belki daha ciddi durumlara da sebebiyet verebilirlerdi. Hani ben anlamıyorum. Orada işte 20 bin küsür polis görev aldığı konuşuluyor.
Çok yoğundu.
Ya bu kadar polis var, bu kadar arama yapılıyor. O meşale nasıl giriyor? Hani nereye saklıyorsunuz da o meşaleyi sokabildiniz? Ben merak ediyorum bunu.
Ya bu arada ben maçtaydım. İnanılmaz bir güvenlik önlemi vardı. Ya ben daha önce böyle bir güvenlik önlemi görmedim. Zaten fotoğraflardan da herkes görmüştür. Maç öncesi metro çıkışından itibaren aranmaya başlandı insanlar. Fenerbahçe tabii ki deplasman gelirken set çekildi tribünü gelirken. Oradan grup halinde ilerlediler. Buradaki güvenlik açığı biraz bana tuhaf geliyor, derbiye meşale sokulması ve devamındaki yaşanan olaylar. Ayrıca bir şey de vardı. Şunu da söyleyeyim hemen. Maçın belirli bölümlerinde tabii ki tezahürat yaptı. Fenerbahçe taraftarı tabii ki tezahürat yaptı da bana yaptıkları bir kaç tezahüratta Galatasaray'ı terör örgütüyle yan yana getirmeleri yine tuhaf geliyor. Yani iki senedir yapıyorlar.
2 senedir yapıyorlar onu.
Söyledikleri bestelerde terörist diyorlar Galatasaray'a.
Ya Ali Sami Yen, bak Galatasaray'ın kurucusuna çirkin ithamlarda bulunuyorlar.
Küfür edildi bu arada maçta.
Galatasaray'ın kutsalıdır bu.
Direkt olarak Ali Sami Yen'e maçta küfür edildi.
Galatasaray'ın kutsalıdır bu. Kuruculara küfür edilmez. Ama Fenerbahçe her maçta küfür ediyor. Bunları yapıyor. Bak küfür etmesine rağmen gereken cezayı da almıyorlar. Blok kapatma cezalarını. İşte bu hafta Kasımpaşa Galatasaray maçı var ya. Ben eminim ki stadın yarısı dolu olacak. Galatasaray'a küfürler edilecek. Geçen sene böyle olmuştu. Kasımpaşa Galatasaray maçı var. Fatih Saraç, Kasımpaşa Başkanı, gitmişti Ali Koç'a çelenk vermişti neredeyse. Yani böyle el bekleyip çikolata çiçek bekledi. Ali Koç'a bunu teslim etmişti. Karşılamıştı, o şekilde karşılamıştı. Acaba Metin Öztürk'e de bu yapılacak mı? Ben Galatasaray'a bir çiçekli karşılama olacak mı merak ediyorum. Fatih Saraç Ali Koç'a gelince çok güzel. Mame Thiam'ı veriyorlar Türk futbolunun gelişmesi adına. Bu ülkede böyle bir şey yapıldı ya.
Bedava verildi.
Bedavaya Mame Thiam Fenerbahçe'ye verildi. Gerekçe de skandal, Türk futbolunun gelişmesi adına.
Aynı dönemde şey de Galatasaray'a verilmişti biliyorsun. Onunla onu denk tutmuşlardı. Fatih Öztürk müydü? Yanlış hatırlamıyorsam kaleci Fatih şeyi denk mi tutmuşlardı?
Kaleci Fatih. O tam öyle olmamıştı ya.
Yanlış mı?
O tam öyle olmadı. Yani şöyle de, yani bonservissiz, karşılıksız hiçbir şekilde Mame Thiam Fenerbahçe'ye transfer olmuştu.
Hayır.
Bunu yapan Kasımpaşa ve işte Fatih Saraç Galatasaray'ı çiçekle karşılayacak mı? Ben bunu merak ediyorum.
Umuyorum karşılasın. O zaman biraz da geride kalan haftalardan bahsedelim. Galatasaray'ın önümüzdeki 5 haftanın 4'ünde zorlu bir fikstürü olacak.
Hı hı.
Deplasmana gidecek. İlk 5 haftası zor. Bu geri kalan 12 haftayı nasıl değerlendirirsin? Ne 6 puanlık fark kapanır mı? Ne bekliyoruz?
Ya Beşiktaş'a kadar Galatasaray puansız gelsin. Orada da 3 puan alırsa ben artık şampiyonluğun o tünelin ucundaki ışığın daha net net olacağını düşünüyorum.
Kasımpaşa maçı peki? Geçen sene biliyorsun çok zorlu bir deplasmandı.
Fenerbahçe doldurmuş, Fenerbahçe taraftarı stadı doldurmuştu arkadaşlar.
Tribünler doluydu ve 4-3 bitmişti Vinicius'un attığı golle.
Evet, Vinicius orada bir Mitroğlu golü atmıştı.
Yine benzer bir Mitroğlu Vinicius gibi biri çıkabilir mi yoksa hiç heyecana gerek yok, direkt kazanalım mı?
Ya şöyle, Kasımpaşa kötü takım değil. Hani onu söyleyebilirim. Fakat Galatasaray'ın bir yerde ben oyun gücünü arttırmasını bekliyorum veya istiyorum diyeyim. Bir süredir hani oyun gücü göstermiyor Galatasaray. Tamam maçları kazanıyor, kazanamadığı maçlar da oluyor vesaire ama ben o artık oyun gücünü göstermesini bekliyorum Galatasaray'ın.
Bu arada dörtlü savunmaya dönüldü artık herhalde.
Aa bak onunla ilgili dörtlü dedin.
O konu
Şu geldi aklıma. Fener maçında şunu gördüm. Üçlü orta sahayı galiba şeyde kullanmak gerekiyor. Daha böyle maçı gol atma zorunluluğun olduğunda bu üçlü orta saha sanki birazcık zorlanır gibi geldi bana.
kısır mı?
Evet. Onu fark ettim. Muhtemelen şey olacak. Ben 10 numarada Sara'nın oynamasını beklemiyorum artık. Yani Okan Hoca orada nasıl bir varyasyon sergiler bilmiyorum ama Lemina kesin yanına oynayacak kişi artık bundan sonra değişecek. Sara mı olur, Torreira mı olur görürüz.
Lemina konusunda bu arada geçen hafta yanılmışım. <laughs> Özür diliyorum senden. Ben biraz fiziksel olarak problemi olduğunu düşünmüştüm ve teknik heyet de böyle düşünüyordu bu arada.
Değil mi?
Yine maçtan önce yaklaşık bir 60 dakika falan oynar gibi düşünüyordu. Çünkü Lemina'nın da kendi düşüncesi böyleydi. Onu söylemişti teknik heyete. Ama Lemina bir 90 dakika daha olsa oynardı herhalde.
Oynar da inanılmaz. Yani mesela şey olur ya, Tadic'e hani böyle kuvvetli derler, dayıyor ya kendine. Tadic'i darmadağın etti ya.
Yani Tadic'i darmadağın etti.
Dzeko
Kostic'i, Dzeko'yu kaç pozisyonda yakaladı, yetişti, indirdi.
acayip. Lemina acayip. Hani inşallah şey olur. Fiziksel performansı düşmez yani. Böyle devam eder inşallah. Çünkü şey çok fark yaratıyor.
Beni yanılttı şey olarak, fiziksel olarak ki dediğim gibi teknik heyet de öyle düşünüyordu ve 60. dakika civarı böyle. Yunus Akgün zaten sakattı biliyorsun. Onun fiziksel şeyini, düşüşünü yani şeyin Yunus lazım.
Yunus lazım ama takıma.
Yunus'un bir 30 dakika oynaması planlanıp Lemina'nın da 60. dakika civarı böyle 70'i zorlarsa, çünkü Lemina da öyle düşünmüyordu. Bana çok ilginç geldi performansı. Çok iyiydi, başarılıydı.
Acayipti.
Sara konusuna katılıyorum. Sakatlıktan sonra düşüş var zaten, farkındasınızdır. Veya farkındadır herkes. Sırtı dönük de biraz zorlanıyor gibi şeyde 10 numarada. Yani kaleye yüzünü rakip kaleye döndüğünde daha başarılı bir oyuncu. Son haftalarda bakacağız. Belki Mertens yine kadroya girer mi?
Öyle olacak büyük ihtimal. Mertens'in geri dönüşü olacak gibi gözüküyor.
Olabilir. Başka Kasımpaşa maçıyla ilgili bir şey var mı?
Yok ama Kasımpaşa demişken Kemerburgaz geldi aklıma.
Ha doğru. Evet.
Hani evet, Kemerburgaz'a geçiş oldu ama hani Florya'ya dokunmayacaklar.
Kasımpaşa da orada.
Ben bazen Florya'da idman yapılacağını düşünüyorum bu arada.
Ben de öyle düşünüyorum çünkü halihazırda duruyor ve
Ya şey gibi düşün, hani test ediliyor, hani eksik var mı, hani bir insanlar oraya gitsin, bir antrenman yapalım, eksiklerimizi görelim diye. Orada böyle birkaç antrenman yapılır, eksikler tespit edilir. Onlar giderilirken de işte belki bir iki antrenmanla Florya'da olur diye düşünüyorum.
bu arada oyuncular memnunmuş Kemerburgaz'dan. Zaten görüldüğü gibi zemin mükemmel. Florya'daki son zamandaki saha çalışmalarının biraz aksadığı görülüyordu zeminden kaynaklı olarak. Oyuncular şeyden memnun. Okan Hoca da memnun aslında.
Ya memnun da ben şey yapamadım ya Kemerburgaz'a.
Isınamadın mı?
Böyle çok açık, işte yukarıda böyle şey bilmem ne gerilim hatları falan var. O beni <laughs> biraz gerdi yani.
Zamanla herhalde onlar da şey olur, problemi.
Yani onlara bir ayar çekilir zamanla. Galatasaray oraya girdikten sonra muhtemelen hani orası daha böyle popülasyon artan bir yer haline gelir.
Ki zaten devam ediyor yandaki saha çalışmaları, diğer takımlar, kadın futbol takımı gelecek, altyapı oraya taşınacak.
Tabii tabii.
Biraz uzun bir süreç o. Devam ediyor.
Fatih Demircan ilgileniyor işlerle.
Evet, direkt olarak Fatih Demircan ilgileniyor işlerle. Bu konuda da yorumlarımız böyle herhalde. Var mı başka eklemek?
Bu haftalık bu kadar.
Söyle.
Yine bak program yapılan yanlışları, yalan söylenen yalanları düzeltmekle geçiyor.
Maalesef yani bizim...
Yani bütün mesaimizi buna harcıyoruz ama bunu yalancının mumunu yatsıya kadar söndürelim ki yani bir daha buna denemeye kalkmasınlar.
O zaman ağzına sağlık. Galatalks'tan bu haftalık bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.